Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikizlerin, evet ikizler yaptım. Evet ama bu e, bir, bir yaş daha büyük. Biraz daha büyük. Bu biraz daha küçük. Öyle. Ay. Bu da anne, yine abla da işte işte. Bir önceki videomu izleyenler anlamıştır. Ya da belki videodan önce de yayınlanabilir. Ben önce çektim ama sonra da yayınlanabilir, bilmiyorum. Neyse devam ediyoruz. Kardeşim, hatırlıyor musun? Annem demişti bize bugün sizin, pardon yarın sizin oyun gününüz. Yani bugünden kastediyor çünkü onu dün demiştim. Yarın istediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz. İstediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz. Tabletinizden oyun oynayabilirsiniz. Oyuncaklarınızdan oyun oynayabilirsiniz. Zaten oyuncaklardan, oyuncaklarımızdan oyun oynamaya izin veriyor ama belli bir süre izin veriyor. Çünkü artık anaokuluna başladık ya, ders çalışmamız lazımmış. Neymiş efendim? Yeşil çizecekmişiz öyle. Kardeşim duydun mu? Ben o kadar boşuna mı anlattım? Hehe, nesi de kendine var ya. Sen annemi çıkarttım. Ya tamam tamam ya, bir şaka yaptık. Neyse tamam hadi oyun oynayalım. Giyindim. O benim çekmecem. Ne fark eder ki, ikimizin de kıyafetleri aynı. Doğru diyor. Neyse. Ee, bence bugün bunu giyelim. Evet arkadaşlar, bu, bu ikizler her gün aynı şeyi aynı şeyi her gün aynı anda giyiyorlar. Yani biz onu giyiyorsa diğeri de onu giymek zorundadır. Evet öyle bir şey. Eğitim anneleri yani kimse zorlamıyor. Kendi istekleriyle yapıyorlar bunu. Ee, heh, tamam bir tane kıyafet fazlaymış da. <clears throat> Şöyle koyalım. <clears throat> Evet. Ne giyelim? Ya diyorum ki. Tun değil. Ay ay çok tatlı kıyafet giyelim. A- arkadaşlar aynısı gibi görebilirsiniz ama birincisi ayakkabılar farklı, ikincisi de kolye var. Ona çok uyumlu. Pardon. Ona çok uyumlu bileziklik var. Hı. Sadece tişörtü ve kolyesi aynı yani. Diğer her şey farklı. Neyse kardeşim. Ee, hangi ev senin? Ee, o ev benim de. Ha doğru. En son o ev senin, bu ev benim de doğru. Bekle. Nereye gidiyor? Ya şey gidiyorum işte. Oyuncak almaya. Dur ben de satacağım.
Tamam, kaç oyuncak seçelim? Bence kaç oda var? Bir, iki, bir iki tane oyuncak seçelim. Bak bir tane anne olsun, bir tane de çocuk olsun. Evet. Anne net kız olacak. Yani kız olmayan anne var mı bilmiyorum ama. E, bebek kız olabilir, erkek de olabilir. Ya da çocuk. Çocuk ya da bebek. Bence çocuk olsun, bizimkiler arkadaş olsun. Böyle misafirliğe falan gidelim birbirimize, tamam mı? Tamam. Bu. Ay benim olsa. Ya. Hmm. Hmm. Hı, benim. Ee, o zaman ben de bunu alayım. Tam dişi. Hı hı. Sen bu ikisini alsan. Ha. O zaman onu ya. Bunu alacağım bir de ben şu ikisini alacağım. Bu kadar. Ee, benim şu kız, bu da annesi. Bu arada benim annem ressam. Tamam, aa, nereden almıştık? Onu şeyden almıştık. Bir tane akvaryumdan almıştık onu. Hı. Bunu bu sabah geldi ya, hatırlamıyor musun? Ha tamam, yeni almıştık bunu. Ee, bu da anne, bu da çocuk. Bakayım hangisi daha büyük. Evet, bu anne, bu çocuk. Annenin mesleği e, ev hanımı. Öyle yani. Eskiden mesleği vardı, şimdi yok. Çünkü çok zenginler. Bizimkiler de çok zengin ama resim yapmayı sevdiği için yapıyor yani. Tamam mı? Tamam, tamam. Şimdi bunlar uyusun ilk önce. Bir sarsılmıyor. Çıkacıktan böyle yatıyorlarmış işte. Tamam. Neyse. Bir, iki, üç. Patla. Piş, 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 piş. Ay kızım hadi uyanalım da biraz resim çizelim. Anne hayır ya. Ben arkadaşıma gideceğim. Tamam sen git, ben resim çizeceğim. Depodan tuval alayım. Hı, çıkartayım. Şimdi masada yapacağım. Ben de arkadaşımı alacağım. Lülülülülülü. Anne telefon çalıyor, alıp geliyorum. Hı, tamam okuyayım. Ah, telefonu nerede bırakmıştım? Ha, şurada. Alo. Arkadaşım bugün e, tost ekmeğinde buluşalım mı? Tost ekmeği mahallesinde bizim ortamız. E, olur. Orada bir tane olu var ama dikkatli olalım. E, tamam. Hadi bip bip.
Bye bye anne. Tamam kızım. Ay ben de bir arkadaşım görüşmüyorum. Kanka. Efendim kanka, ben resim yapıyordum. Birlikte yapalım mı kanka? Olur kanka. Sen sesi nasıl öyle yapabiliyor? Olur kanka, bak yapabiliyorum. Hatta sesimi böyle bile yapam yapabiliyorum. Annemiz gibi yapsana. Ben sadece böyle yapabiliyorum. Bir de böyle yapabiliyorum. İşte annemiz gibi yaptım çocuklar. <gasps> Oha çok iyi. Hmm, neyse. Anne. <laughs> Hadi biz burada oyun oynayalım. Bir de burada. Na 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 na. Hadi sıkıldım, tablet oynayalım. Tamam. Hadi Toca Boca'ya gidelim. Pardon, girelim. Tamam zaten başka oyun oynamıyor. Başka oyun mı indirsek? Bak bir tane oyun varmış. Noel Baba'nın şakalını kesiyormuşuz. Öyle bir oyun var mı? Yani internette duydum. Vardı ya, internette duyduğumuz her şey doğru değildi demişti annem ama her şey doğru değil demişti. Yani bazı şeyler doğruymuş. Bazı ama nadiren doğru oluyormuş. Yani çoğu şey gerçek olmuyormuş ya. Öf. Tamam o zaman girelim. Ne oldu? Yok mu? Ya. O zaman şey oynayalım. Nasıldı böyle ev tasarlıyorduk ama online'da. Ama ev tasarlayabiliyor. Toca Boca ile Roblox'un karışımı gibi bir şey. P K X D mi? Hı, oraya ona girelim. He he tamam. <laughs> La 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 la. Allah'ım ne bu ses? Şöyle yastık var. Hmm, giysem. Yatar kalkmaz niye kıyafet giyiyor? Kalkar kalkmaz niye kıyafet giyiyor? Bugün çocukların oyun günüydü. Kesin oyuncak kaldırırlar. Annem uyandığına göre oyuncak alabiliriz. Çünkü bugün oyuncak günü. Çocuklar bugün oyuncak günü demiştik. Oyun günü dememiştik. O yüzden izleyemezsiniz bir şey. Doğru. Neyse hadi gidelim anne. Bir şeyler giy. Bak biz giydik. Biz oyunu bir şey giy ha. O zaman ben de şöyle mavi uzun giyeyim. Tamam bizimki de kok. Doğru. E, ablanızı uyandıralım sonra gidelim. Anne onun uyandırması çok uzun sürüyor. Ee, Ama o geçen kendine telefon almış ya yeni. Hı. O yüzden çok mutlu yani. Ne istesek yapıyor. <gasps> Ay. Yalnız bırakmayalım onları evde canım. Ne yaparlar ki onlar? Uyanın, uyanın bakalım. Marshmallow, çorap. Arkadaşlar bu arada bunun adı çorap. Bunun adı da marshmallow. Marshmallow, çorap. Hadi uyanın. Evet çok iyi köpek sesi çıkartıyorum kesinlikle ya. Gidelim hadi bakalım. Hadi bakalım gidelim çocuklar. Üçüncü kata. Ondan sonra şey değil mi geziyor? Değil mi? Oyuncakçıya değil mi? Evet. Oraya. Ee, ben onu tutayım. Onu ben tutacağım. Onu da ben tutacağım. Çocuğum sen onu tutamazsın ki. Sen onu tutamazsın. Yani ne yapayım? Kızım hadi uyan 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 uyan. Uf, anne ne oldu? Hafta sonu bugün bir kere. Okulum yok. Kızım kardeşlerine şey gideceğiz. Hadi. Oyuncakçıya. Oradan da bir şey alır mıyız? Kızım zaten benim kar- kredi kartımdan telefon almışsın. Üf, iyi. Neyse. Bizim öyle bir şey giy. Yani mavi bir şey. İyi ya tamam. Gidelim. Tamam gidelim. Ee, şurada bir tane oyuncak vardı da yok. Orası erkek oyuncakçı satıyordu. Hmm, şurada oyuncak var ama güzel miydi bilmiyorum. Çoğunlukla araba vardı. Neyse anne markette oyuncak vardı. Şu markete çok uzak. Ee, tamam çocukları bence serbest bırakalım. Evcil hayvanlarla biz de biz gezmeye gidelim kızım. Olur anne. Hayır anne onlar da verin. Onlar bir şey almak yok ama yani. Sizin oyuncak gününüz onların değil. Ay reçel oturma. Neyse oturmamışsın zaten. Hadi gidelim. Ay çok ağır çok ağır. Anne çantası çok ağır. Bu son kararınız mı? Hı hı. Hadi gidelim kızım. Ee, tamam. Ay abla beni tutun be. Oo ne istiyorsunuz çocuklar? Oyuncak alacaktık da biz. Hı, tabii ben şöyle çekeyim daha net görün. Ne alacak? Bilmiyorum. Aa tutma beni be. Git.
Oo. Bu güzel mi? Yok, hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Başka bir yere gidelim. Çocuklar nereye gideceksiniz? Bir götürelim. Ee, o, buraya. Tamam, oradan alacak bir yerim bakayım. Oradan iki tane böyle peluş oyuncak vardı, hatırlıyor musun? Çocuklar siz niye peluş oyuncak alıyorsunuz? Boş ver. Ay, tartışın, tartışın. Hı. Bunu alsak mı? Ay bu kediymiş. Aa, bunu alsak mı? Ay bu biraz korkunç duruyor ya. Ben bundan gece korkayım. Tamam. Ay ben şundan korkuyorum. Ses çok korkunç. Tut şunu abi. Şöyle bakalım. İkinci part için görüşürüz arkadaşlar.